Amerika Birleşik Devletleri'nin modern süper taşıyıcıları. seksen binden fazla ton hareket eden Amerikan dış politikası. Bu inanılmaz gemilerin her biri dünyadaki çoğu ulustan daha fazla ateş gücü taşır ve bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'nin nihai ifadesidir. Askeri gücü. Son seksen yılda dünyanın herhangi bir yerinde bir kriz olduğunda oturan Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk sorusu olduğu söylenir. Başkanın sorduğu şey en yakın taşıyıcının nerede olduğudur. İlk gerçek süper taşıyıcı Amerika Birleşik Devletleri ye katılan United States Ship Kitty Hawk C V altmış üç idi. Hizmete girişi, İkinci Dünya Savaşı dönemi taşıyıcıların hala filoda hizmet verdiği yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış bir oldu. İkinci Dünya Savaşı süper silahları Kitty Hawk'ın neredeyse yarısı büyüklüğündeydi fakat süper taşıyıcıyı mümkün kılan zorlu bir şekilde elde edilmiş savaş tecrübeleriydi. Kitty Hawk, İkinci Dünya Savaşı'nın tüm derslerini içeriyor ve bu nedenle düz, ahşap güverteli öncülerinden çok farklı görünüyordu. Ancak savaşın son aşamalarında ölçek açısından en azından devrimci bin dokuz yüz altmış bir gemisine doğrudan bir öncül olarak kabul edilebilecek, kısa bir süreliğine hizmet veren bir taşıyıcı vardı. Bugünkü bölümde arka plana, kavrama ve nihai kaderlere bakacağız. İkinci Dünya Savaşı'nın talihsiz süper taşıyıcısı olan İmparatorluk Japon donanmasının Shinano'suna. Dünya Savaşları'na hoş geldiniz. on bir Kasım'daki ateşkesin ardından bin dokuz yüz on sekiz yılında deniz planlamacıları bir zamanlar yüksek denizlerde en üstün olan savaş gemilerinin artık deniz savaşlarının son sözü olmadığı gerçeğini kabul etmek zorunda kaldılar. Savaş gemilerinin savaş kayıtlarını incelediklerinde bin dokuz yüz on dört öncesinde beklenenden çok daha az belirleyici bir rol oynadıklarını, daha küçük gemilerin, özellikle kruvazörler ve özellikle destroyerlerin sadece bir kısmını inşa etme maliyetiyle çok çeşitli roller üstlendiğini gördüler. Ayrıca güçlü yüksek patlayıcı torpidoların tanıtılmasıyla küçük bir destroyer bile bir savaş gemisine ciddi şekilde meydan okuyabilecek ateş gücüne sahip oldu. Ancak bu yeni silah deniz savaşlarında iki diğer yeni yenilikle birleştiğinde bu deniz devlerinin sonunu gerçekten işaret ediyor gibi görünüyordu. Öncelikle denizaltılar savaşın çok erken bir aşamasında hedef ekibin saldırı altında olduklarını genellikle çok geç olana kadar bile anlamadan en büyük savaş gemilerini bile etkisiz hale getirebileceğini kanıtladı.
İkincisi, uçaklar savaş sırasında yeteneklerini katlanarak artırmıştı. Hafif gözlem türlerinden büyük torpidolar ve ağır bombalar taşıyabilecek duruma gelmişlerdi. Ancak seksen yıl boyunca daha büyük olanın daha iyi olduğu felsefesiyle güçlü savaş gemileri inşa ettikten sonra eski zihniyeti bir gecede değiştiremezsiniz. Uçaklar ve denizaltılar gibi yeni gerçeklerle karşı karşıya kalan deniz planlamacıları iki ayrı kampa ayrıldı. Bir grup ne olursa olsun savaş gemisinin ateş gücü ve zırhının herhangi bir gelecek deniz çatışmasında onu üstte tutacağı fikrine sıkı sıkıya bağlandı ve diğer grup ise savaş gemisinin hızla eskiyerek onların tükettiği para ve kaynakların yeni silah sistemlerine daha iyi yatırım olacağını düşündü. İkinci grup için bin dokuz yüz yirmi iki Washington Deniz Anlaşması dengenin lehlerine kaymasını sağladı. Bu anlaşma savaş gemisi sayısını sınırlamayı amaçlıyordu. Bir başka büyük savaşı önlemeye yönelik genel bir diplomatik çaba parçası olarak dünya okyanuslarında seyir yapmayı hedefleyen bu anlaşma aynı zamanda inşaat tersanelerinde bekletilen bir dizi savaş gemisi gövdesinin teknik olarak yasadışı olduğu anlamına geliyordu ve bu yüzden birçok gemi ilk uçak gemilerine dönüştürüldü. Ancak savaş gemisi ile uçak gemisi arasında hangisinin gelecekte kral olacağına dair tartışma, uçakların yükselişiyle savaş gemilerinin daha da savunmasız hale geldiğine dair artan kanıtlara rağmen İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinden önce asla tam anlamıyla çözülmedi. Denizaltılar ve savaş gemilerini destekleyen eski nöbetçiler pozisyonlarını korumak için çok güçlüydüler. Büyük savaştan çıkan büyük güçlerden yalnızca ikisi bu tartışmadan kısmen muaf gibiydi. Ancak tamamen farklı nedenlerle. İlk olanı Sovyetler Birliği idi. Ekim devriminden sonra Çar'ın donanmasının günlerinden çeşitli eski savaş gemilerinden oluşan bir donanmayı miras aldı. Sınırlarının genişliği nedeniyle yeni Sovyet rejimi neredeyse tamamen kara savaşlarına odaklanmışken Kızıl Ordu her zaman öncelikli oldu. Sovyet donanması sadece Gangut sınıfının dört yeni tamamlanmış üyesini ayırarak savaş gemilerinin tümünü hurdaya çıkardı ve bunlar bile büyük ölçüde ihmal edildi. Diğer güç ise İmparatorluk Japonya'sıydı. Bu da yirminci yüzyılın başından beri gerçek bir Asya süper gücü olma yolunda yükseliyordu. Japon donanması özellikle Güneydoğu Asya'ya genişleme ve Pasifik'e ilerleme planları başladığında imparatorluğu korumak için önemli hale geldi. Bu durum onu eski Avrupa ve Amerikan güçleriyle çatışmaya sürükleyecekti. Donanma bin dokuz yüz yirmiler ve bin dokuz yüz otuzlar gücünü artırmaya başladı. Japonya ağırlıklı olarak destroyerler ve kruvazörler olmak üzere geniş bir yüzey filosu üretti ancak aynı zamanda hemen sonrasında Nagato sınıfının iki gemisini başlatan az sayıdaki ülkeden biriydi.
Aynı zamanda hem resmi hem de bazen gayri resmi olarak İngiliz mühendislerin yardımıyla Japonya önemli bir uçak gemisi filosu oluşturuyordu ve Mançurya'daki büyüyen çatışma sırasında deniz savaş operasyonlarında hayati deneyim kazanıyordu. Amiral Yamamoto gibi yetenekli liderlerin rehberliğinde Japonya bin dokuz yüz kırk bir yılına kadar dünyanın en güçlü uçak gemisi filosunu inşa edecekti. Bunun arkasında büyük bir karadan bomba atar kuvveti bulunacaktı. Dolayısıyla Japonya muhtemelen teknoloji ve operasyonel doktrin açısından dünyadaki en dengeli donanmalardan biriydi. Ancak yine de Japon liderliğinde Amerika Birleşik Devletleri veya Kraliyet donanmalarının herhangi bir savaş gemisine meydan okuyabilecek yeni, ultra modern bir savaş gemisi üretme arzusunu dile getirenler vardı. bin dokuz yüz otuz dört ile bin dokuz yüz otuz yedi arasında Japon donanması dünyanın hiç görmediği türden yeni süper savaş gemileri için yirmi üç ayrı teklifi inceledi ve nihai bir konfigürasyona karar verdi. Bu konfigürasyon tam bir gizlilik perdesi altında hemen inşa edilmeye başlandı. Tamamen yüklendiğinde yetmiş bir bin ton ağırlığında olan ve önceki Nagato sınıfının neredeyse iki katı ağırlığında olan bu gemiler Japonlar tarafından dört adet planlandı. Bu etkileyici savaş gemileri bir savaş gemisine monte edilmiş en büyük olan dokuz adet on sekiz nokta bir inç ana silahı taşıyacaktı. Bu inanılmaz silahlar üç bin iki yüz kırk poundluk yüksek patlayıcı mermileri kırk bir kilometre menzile kadar atabilirdi. Yeni süper savaş gemileri Amerikan savaş gemilerine meydan okumak için Panama Kanalı'nın boyut sınırlamasını bilerek özellikle tasarlandı. Yeni Japon süper savaş gemisine ciddi şekilde meydan okuyabilecek herhangi bir Amerikan savaş gemisi bu kanaldan geçemez ve bu nedenle eğer doğu sahilindeki tersanelerden veya üslerden konuşlandırılması gerekiyorsa Güney Amerika'nın ucunu dolaşmak için onlara çok fazla zaman alır. Bu süre zarfında Japon gemileri kontrolsüz bir şekilde hareket edebilir. Hatta o zaman bile Japonlar memnun olmadı ve zaten yirmi inçlik toplarla takip gemileri inşa etmeyi düşünüyordu. Referans olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Iowa sınıfı savaş gemileri yeni Japon gemilerinin sadece iki üç büyüklüğünde bir gövdede dokuz adet on altı inçlik top ile geldi. Sınıfının ilk örneği olan Yamato, Pearl Harbor saldırısından sadece bir hafta sonra tamamlandı ve hızla Amiral Yamamoto'nun amiral gemisi olarak hizmet etti. Musashi ikinci süper savaş gemisiydi ve onlardan büyük beklentiler vardı. Ve yine de neredeyse hemen hemen son savaş gemisi unvanını hak eden bu inanılmaz gemiler kendilerini Japon taşıyıcılarına ikinci planda buldular.
Japon uçakları Amerikan filosunu Pearl'da yıkmanın yanı sıra İngiliz savaş gemileri His Majesty's Ship Prince of Wales ve His Majesty's Ship Repulse'ı batırarak İmparatorluk Japon donanması için başka bir anahtar zafer daha kazandılar. Ayrıca bin dokuz yüz kırk iki Mayıs Mercan Denizi Savaşı'nda da belirleyici oldular. Bu özel savaşla ilgili en ilginç olan şey hiçbir tarafın gemilerinin birbirlerini hiç görmediği olmuştur. Kullanılan silahlar uçaklar olup geminin silahları sadece savunma için kullanılmıştır. Bu yeni gerçekliğin dünyanın amiralleri tarafından nihayet kabul edilmesiyle Haziran bin dokuz yüz kırk ikideki Midway Savaşı sırasında Japonya'nın dört uçak gemisinin kaybı, Tokyo'nun Pasifik'teki fetih planlarının çöküş noktası olarak takdir edildi. Bu, Japonya'nın asla toparlanamayacağı bir darbeydi. Öte yandan Japon halkı tarafından onlara verilen tüm gurur ve prestij ile süper savaş gemilerinin pek de ilham verici bir savaş kariyeri olmadı. Her ikisi de savaşın son aşamalarında Amerikan uçakları tarafından batırılana kadar vaatlerini yerine getiremedi. Gerçek şu ki bu savaş gemileri yirmi yıl önce ortaya çıksaydı yenilmez olurlardı. Onlar uzaktan öldürebilen yeni silahlı düşmanlarla yüzleşince kılıç sallayan eski samuraylar gibi bir kader yaşıyordu. dört Mayıs bin dokuz yüz kırkta Yamato'nun hayranlık uyandıran özelliklerine göre inşa edilmiş üçüncü bir savaş gemisi Yokosuka Donanma Tersanesi'nde inşa edilmeye başlandı ve Amerika Birleşik Devletleri ile savaşın başlamasıyla ana güverteye kadar inşa edilmiş olan gövde Shinano olarak adlandırılacaktı. Dördüncü bir gemi olan yüz on bir numaralı gövde üzerindeki çalışmalar da başlamıştı ancak bu gemi daha az ilerlemiş durumdaydı. Pearl Harbor saldırısının hemen ardından inşaat durduruldu ve gelecek aylarda bu iki yeni süper savaş gemisinin gerekliliği üzerine sorular Japon amirallerinin aklına sızmaya başladı. Midway Muharebesi'ndeki kayıplar, özellikle Japon donanmasının şimdi kaybolan taşıyıcılarını yerine koymaya çalışırken bu tür maliyetli savaş gemilerinin inşasına karşı büyüyen muhalefeti sadece körükledi. Japonların elinde bulunan bir dizi sivil gemi hızla tersanelere konuldu ve mürettebatlı uçak gemileri olarak yeniden inşa edildi. Bunlar arasında savaşın başında Japonya'da sıkışıp kalan Alman yolcu gemisi S S Scharnhorst da bulunuyordu. Ne yazık ki Japonlar için bu gemiler genelde gerçek taşıyıcıların birçok özelliğinden yoksun, bazen sadece yüzen pistlerdi.
Bu yetmezmiş gibi Japon denizcilik liderliği de genellikle bu çarpışma taşıyıcı programında kendilerini karışıklık içinde buluyordu. Sık sık tuhaf ve tamamen şaşırtıcı kararlar alınıyordu. Bu da çok az veya hiçbir fayda sağlamadan zaman ve kaynakları tüketiyordu. Japonlar bu umutsuz arka plana karşı Yokosuka'daki üçüncü Yamato sınıfının devasa gövdesine bakmaya ve gemiyi süper boyutlu bir uçak gemisi olarak yeniden amaçlandırmayı ciddi olarak düşünmeye başladılar. Fizibilite çalışmaları yaptıktan sonra kağıt üzerindeki sonuçlar nefes kesiciydi ve teorik olarak Japonya'nın giderek daha vahim hale gelen taşıyıcı durumunu en azından büyük ölçüde çözmeye yardımcı olabilirdi. Geminin uzunluğu boyunca uzanan bir uçuş güvertesi ve uçakların depolanması ve bakımı için altında bir hangar güvertesiyle donatılmış olan sonuçta ortaya çıkan taşıyıcı, uçakları olmadan bile su hattında sekiz yüz kırk feet uzunluğunda ve altmış sekiz bin ton ağırlığında olup yüz elli savaşçı ve torpido bombardıman uçağına kadar bir hava kanadına sahip olacak şekilde önemli bir marjla denize indirilen en büyük taşıyıcı olacaktı. Karşılaştırma yapmak gerekirse bu işe başlandığı sırada Amerika Birleşik Devletleri donanmasının United States Ship Essex filo taşıyıcısının boyutunun iki katından fazlaydı. Bu işlemin basit bir dönüşüm olmayacağı açıkça anlaşıldı. Zırhlı gemi rolü için çok sayıda makine ve altyapı zaten yerleştirilmişti ve Shinano'nun umut edildiği gibi bir süper taşıyıcı olabilmesi için çıkarılması gerekecekti. Ancak bu sırada geminin kullanımı ile ilgili başka bir düşünce akımı ortaya çıkmaya başladı. Şimdi Japon amirallikte Shinano'yu operasyonel bir filo taşıyıcı olarak değil, destek taşıyıcı olarak görenler vardı. Bu yeni konsept altında Shinano diğer uçak taşıyıcıları için yüzer bir ikmal gemisi olarak görev yapacaktı. Yakıt, mühimmat, yedek parçalar ve malzeme taşıyacaktı. Savaş sırasında başka taşıyıcılardan gelen uçaklar dev taşıyıcıya iner, ikmal yapar ve yeni bir savaş görevine çıkar. Bu durumun Japon savaş uçaklarının herhangi bir savaştaki dönüş hızını çarpıcı biçimde artıracağı düşünülüyordu. Ancak bazıları Shinano'nun filo taşıyıcısı olmamasını geminin israfı olarak görüyordu. Böylece Shinano kendisini karşıt kamplar arasındaki bürokratik çekişmenin merkezinde buldu. Sonunda destek taşıyıcı fikrini destekleyenler tartışmayı kazandı ancak dönüştürme çalışması ana adaların üzerinde uçan Amerikan uçaklarından gelen artan tehdit de dahil olmak üzere bir dizi faktör nedeniyle yavaş ve sinir bozucuydu. Shinano'nun fırlatılması bin dokuz yüz kırk dört yılının Ekim ayının sekizine kadar gerçekleşmeyecek. Bu süre zarfında Japon amiralleri bin dokuz yüz kırk dört yılının Haziran ayının on dokuzunda Filipinler Denizi'ndeki savaşta iki filo taşıyıcısı ve bir eskort taşıyıcı daha kaybettikten sonra geminin Amerikalılara karşı savaşa girmesi için çığlık atıyorlardı.
Ekim'in yirmi dördünde Shinano'nun savaş gemisi atalarından Musashi otuz sekiz görev kuvvetine ait Amerikan uçakları tarafından batırıldı. Baştan itibaren geminin etrafını bir talihsizlik havası sardı. Açılış töreninde gemi, rıhtımdaki su geçirmez yapılardan biri serbest kaldığında hasar gördü. Bu, suyun içeri dolmasına ve taşıyıcının ileriye hareket ederek rıhtıma çarpmasına neden oldu. Bunu görenler tarafından kötü bir alamet olarak görüldü. Kasım ayına gelindiğinde gemi neredeyse son halini almıştı ve Midway Muharebesi'ndeki deneyimlerin ardından iki nokta dokuz beş inç derinliğinde zırhlı olan sekiz yüz otuz dokuz ayak uzunluğunda bir uçuş güvertesi bulunuyordu. O dönemdeki çoğu Japon taşıyıcısı gibi Shinano iyi silahlandırılmıştı. on altı adet beş inçlik top, yüz kırk beş adet yirmi beş milimetrelik uçak savar topu ve üç yüz otuz altı adet beş inçlik uçak savar roket atarı vardı. Destek taşıyıcısının faaliyete geçtiğinde yaklaşık kırk savaş uçağından oluşan bir savunma hava kanadı olması öngörülüyordu. Güç on iki su tüpü kazandan elde edilmiş, yüz elli bin beygir gücü üreten bu kazanlar dört devasa pervaneyi döndürerek taşıyıcıya en yüksek hızını vermiştir. Boyutundaki bir taşıyıcı için etkileyici bir rakam olan yirmi sekiz düğüm. Yokosuka üzerinde uçan bir Amerikan keşif uçağının tespiti, Shinano'nun Kaptan Toshio Abe komutasında sınırlı deniz denemelerine başlamasıyla Japon amirallerin sinirlerini bozdu. Resmi olarak on dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk dört tarihinde filoya katılan A B süper taşıyıcı Takoru, Amerikan hava saldırılarından daha güvende olacağı düşünülen Hiroşima vilayetine götürmesi emredildi. Fakat A B bu emirlere karşı çıktı. Hala yapılması gereken çok iş vardı. Tamamlanmamış bir dizi güvenlik özelliği dahil gemideki mürettebat tam güçte değildi ve tam olarak eğitilmemişti. Bu da onu gemiye aşina olan tersane işçilerini denize çıkmalarına katılmaları için askere almaya zorladı. Fakat Japon amiraller risk almayıp sürekli Amerikan saldırısı endişesiyle yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk dört akşamı yelken açmayı emrettiler. Karanlığın taşıyıcıyı Amerikan uçaklarından koruyacağını umuyorlardı. Gemi ayrılırken içinde savaş veya bombardıman uçağı bulunmuyordu. Bunun yerine Shinano altı Shinyo intihar botu ile birlikte elli bir kişilik Oka kamikaze süzülme bombası taşıyordu. Bunlar teslim ediliyordu. Onlar cephelere gönderilmeden önce Uçak gemisini koruyan üç destroyer vardı, hepsi de yakın zamanda savaştan dönmüştü. Yolculuğa başladıktan kısa bir süre sonra A B'ye uçak gemisi grubunun en az bir Amerika Birleşik Devletleri'li olduğunun farkına vardığı bildirildi. Bölgede faaliyet gösteren bir denizaltının Amerikan kurt sürüsünün parçası olabileceğini düşündü. Ancak Japonların bilmediği bir şey vardı. Yakınlarda sadece bir Amerikan denizaltısı vardı. Yani komutan Joseph F. komutasındaki United States Ship Archerfish. Enright. Enright'ın ekibi taşıyıcıyı tespit ettiklerinde yüzeyde seyrediyordu ve ilk başta boyutu nedeniyle bir tanker olduğunu düşünmüşlerdi. Cazip bir hedef olmasına rağmen yavaş olduğundan denizaltıyı kovalayacak hıza ulaşamadı. Ardından Enright'ın şaşkınlığı üzerine hedef zigzaglar çizerek ilerlemesini ciddi biçimde yavaşlattı, böylece denizaltının ona yetişmesini sağladı. Yaklaştıkça peşinde olduğu geminin büyük bir taşıyıcı olduğunu keşfetti ve bu yüzden saldırıya hazırlanmaya başladı. Saldırısına başladıktan kısa bir süre sonra Enright hedefinin doğuya döndüğünü gördü ve bu da ona ideal bir fırsat sundu. üç yüz on beş saatte birer birer altı torpido bin beş yüz tonluk denizaltıdan fırlatıldı ve altmış sekiz bin tonluk taşıyıcıya doğru gönderildi ve yaklaşık altmış saniye sonra dört tanesi hedeflerini buldu. Taşıyıcının arka yarısı gemiyi yırtan dış patlamalarla sarsıldı ve su sütunları gövdenin yanında yükseldi. Bu arada Enright, üç destroyer'in şimdi denizaltısını avlayacağını bilerek kaçtı. Ancak onlar derinlik bombaları bırakmasına rağmen o ve ekibi başarılı bir şekilde kaçmayı başardı. Shinano'nun zigzag desenini takip etme nedeni A B'nin bölgede birden fazla denizaltı olduğuna inanmasıydı. Bu nedenle zigzag çizmek gemiyi saldırılara karşı daha zor bir hedef yapacaktı. Bölgedeki tek denizaltının varlığını bilseydi, komutan Enright'in yetişip görmezden gelemeyeceği bir hedef sunmasına izin vermiş olurdu. Torpidolar tarafından delinen gemiye su dolmaya başladı ve gemi kısa süre sonra sağa doğru yaklaşık on derece eğim aldı. Ancak A B hasar kontrol prosedürlerinin gemiyi kurtaracağından emindi ve bu yüzden onları çevrelediğinden emin olduğu kurt sürüsünden ikinci bir saldırıdan kaçmak için makine dairesine on sekiz knot hızını korumasını emretti. Maalesef onun ve adamlarının aleyhine yelken açma emrine karşı öne sürdüğü tüm sebepler kendini gösteriyordu. Planlanan su geçirmez kapıların birçoğu ya korkmuş mürettebat tarafından yanlış şekilde kapatıldı ya da Yokosuka'dan ayrılmadan önce basitçe monte edilmedi.
Bu nedenle deniz suyu gemiye girmeye devam etti. Ulaştığı her yeri tüketti, kapılar doğru bir şekilde takılmış ve güvence altına alınmış olsa bile. Su, su geçirmez olmayan ve duvarlardan geçerken hasar görmüş borular ve kablolardan içeri sızıyordu. Ancak durum bundan bile daha kötüydü. Patlayan torpidolar birçok yangını başlatmıştı ve Shinano yangın söndürme ekipmanlarıyla donatılmış olsa da mürettebat bunu doğru bir şekilde kullanmayı bilmiyordu. Geminin bazı bölgelerinde hortumlar ve pompalar yakın olmasına rağmen mürettebat yangınları söndürme çabasıyla boşuna bir kova zinciri oluşturdu, bir adamdan diğerine su dolu kovaları geçirdi. Durumu kontrol etmeye çalışan kıdemli subaylar, gemide hizmet etmeye zorlanan ve şimdi emirleri reddedip gemiyi terk etmeyi talep eden korkmuş iskele işçileriyle de uğraşmak zorunda kaldılar. İlk ışık ufukta belirirken aşağıdaki durumla ilgili raporlar A B'ye ulaştı ve durumun başlangıçta düşündüğünden çok daha kötü olduğunu fark etti. Sonunda hızını azaltmaya başladı. Ancak bu çok az ve çok geçti ve gemisinin çekirdeğe asla ulaşamayacağını anladı. Tek umudu şimdi artan sağ eğilimi port tarafındaki makine dairesini karşılamak ve ardından eşlik eden destroyerlere çekme hatları takmak ve umarım yaralı gemiyi kıyıya çekebilmek orada karaya oturtulabilirdi. Karşı su basma kısa bir süreliğine işe yaradı ancak çok geçmeden su basmayı dengelemek için port tarafında kullanılan su giriş vanaları suyun dışında kaldı ve etkisiz hale geldi. Mighty gemiyi karaya çıkarma çabalarına gelince iki bin tonluk destroyerler batan devi herhangi bir yere yönlendirmek için güçten yoksun olduğu için taşıyıcıyı hareket ettirmeye neredeyse hiç yardımcı olamadı. Önemliydi çünkü kısa süre sonra çekme halatları koptu. Öğle vaktine doğru liste otuz dereceye ulaşmaya başladı ve A B sonunda her şeyin kaybolduğunu kabul etti. bin on sekiz saatte mürettebatı ölmek üzere olan süper taşıyıcıyı terk etmelerini emretti. Japon donanmasında alışıldığı üzere hem imparatorun portresi hem de bu hala çok yeni geminin tertemiz yeni bayrağı mürettebat tarafından geri alındı. Portre Astsubay Yamagishi'nin sırtına bağlandıktan sonra o denize atladı. Kısa bir süre sonra Shinano daha fazla dayanamadı ve devrildi. bin elli beş saatte dalgaların altına kayarak içinde A B'nin de bulunduğu bin dört yüz otuz beş subay, denizci ve sivil işçiyi de beraberinde götürdü. Battığında Shinano sadece on gün boyunca Japon filosunda görev yapmıştı.
Savaş zamanında batırılan en büyük uçak taşıyıcısı ve bir denizaltı tarafından batırılan en büyük gemi unvanlarını koruyor. Shinano, Amerika Birleşik Devletleri Donanması'nın United States Ship Kitty Hawk'ın bin dokuz yüz altmış birde nihayet tahtından indirilene kadar yaklaşık on yedi yıl boyunca şimdiye kadar inşa edilmiş en büyük taşıyıcı unvanını korudu. Shinano'nun hikayesi böylece sona eriyor. Lütfen kendi düşüncelerinizi ve tepkilerinizi aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakın ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalı desteklemek için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.